Nasıl hocam? Eskiden kalma bir... Önceki mesleklerimden bir tanesinden kalma bir üniformamı buldum da dolapta. POV rüyalarım <laughs> mor saçlı jandarma. <laughs> Pembe saçlı jandarma tarafından durduruldun. Acilen kimliğini göster. <laughs> Fanboy pembe saçlı jandarma. Bu arada arkadaşlar text to speech'i 10 liraya çektim. Çok fazla şikayet geldi komşulardan. Bu ne oğlum, çok konuşuyorlar dedi. Kusura bakma. <laughs> Şöyle. Nasılım? Abi buralarda şey eksik ama hani buralarda ne oluyor mesela hani bunları bak, bunları yapıştıracak şeyler eksik burada, hani bir şeyler olmam lazım benim. Şurada şeyim falan, anladın mı? Çok kötüymüş ya. Sen bir de yani şeyi hani konfor olarak benim bulunduğum şeyi düşün şu an, böyle sürekli kolum böyle hani kan aldırmaya gidersin ya, koluna lastik bağlar hemşire. Sürekli kolum o pozisyonda gibi. Şu sürekli sıkıyor. Nasılız? Böyle gözükmüyor ama saçımla gözükmüyor. Saçımı öne falan atmam.
Valla çok iyi olmuş ya ilk haber.
Yiğit iyidir ya, senden abi. Evet, sana reddedemeyeceğim bir teklifle geldim. Acilen bana kimliğini göster ve sana yaşama şansı sunayım.